Kahramanlarımızın hızlı buluşma olarak tanımladığı speed dating'in sadece romantik ilişkilerin hızlı bir biçimde tesisiyle sınırlı kaldığını sanmayın. Batı'da pek sevilen ve iyi para getiren hızlı buluşma sırasında katil kim oyununda olduğu gibi bu buluşmalar sırasında son örneği Hong Kong'da yaşanan yabancılara Asyalı kızların pazarlandığı organizasyona benzer biçimde yasa dışı olanlar da var. Öte yandan speed dating sadece ikili ilişkilerin oluşturulması ya da bu ilişkilerin nasıl oluştuğunun bilimsel olarak araştırılmasında kullanılmaz. Aynı kavram, aynı mantık kablosuz iletişim ağları ve Bluetooth teknolojisinden kromozomların eşleşmesine, personel alımından oyuncu ya da kiracı seçimine varıncaya dek pek çok alanda karşımıza çıkar.
Ne oluyor? Nerede şimdi bunlar? Hayda, bu ne şimdi?
Bakar mısınız? <clears throat> İrem Hanım nerede? Memur arkadaşlar da gitmiş.
Az önce fenalaştı, yoğun bakıma aldılar. Memurlar orada. Ama dayanabileceğini sanmam.
İnanmıyorum ya. Hakikaten ya. Hiç itiraf ettiremeden kadını kaçacak gidecek elimizden. Ne yapacağız şimdi başkomiserim?
Her zaman yaptığımızı yapacağız Selim. Deliller bizi nereye götürürse oraya gideceğiz.
Ne delili ya? Delil yok ki elimizde. Yani tek delil kadının adamı öldürüp bagaja koyduğunu gösteriyor.
Hayır Selim. Elimizdeki tek delil adamın bagaja koyulduğunu gösteriyor. Ne zaman öldüğü, kimin öldürdüğü, nerede öldürdüğünü gösteren bir şey yok elimizde. Belki de adamın kaçırdığı, sonra bagaja attı, kazada fırlayıp öldü.
Ne yapalım? Şu geceye katılan davetleri sorgulamakla başlayalım mı işe?
Kesin bir şey gören vardır. İrem ve Kayhan'ın evini araştıralım ilk önce.
Evet, hatırlıyorum. Çok hoş bir adamdı. Ama benimle pek konuşmadı. Daha çok yanındaki kadınla ilgileniyordu.
Selen Rüzgarlı, 26 yaşında, speed dating katılımcısı.
Peki ilgilendiği kadın bu olabilir mi?
Hayır. Ama bu kadın da o gece oradaydı. Yalnız Kayhan'ın ilgilendiği kadın bu değildi. Diğer tarafımda yanında oturan kadınla ilgileniyordu.
Adını hatırlıyor musunuz?
Hatırlamıyorum. Ama kumral bir kadındı. Yani kesinlikle bu değildi.
Bu ne şimdi?
O geceki oturma planı Asu'dan almıştım.
Daha önce gösterdiğini hatırlamıyorum.
Haydi yani hep bunun yüzünden işte.
Evet, anlat bakalım.
Şimdi her gece Asu'nun hazırladığı bu oturma planlarına göre oturuluyormuş. O geceninki de bu.
Selen Kayhan sağ yanımdaki kadınla ilgileniyordu dedi.
Aynen. Melisa Altın.
Melisa Altın, 32 yaşında, speed dating katılımcısı.
Evet, Kayhan bu. Organizasyonda tanışmıştık.
Peki ya bu kadın? Bunu hatırlıyor musunuz?
Maalesef çıkaramadım.
Gece o da bardaymış.
Olabilir ama hatırlayamadım.
Asu Hanım'ın sürekli müşterisi olduğunu öğrendik.
Ben ilk kez katıldım. Eşimden boşandım. Biraz yalnız kalmıştım. Dürüst olmak gerekirse ben biraz eğlence olsun diye gitmiştim o geceye.
Formunuza Kayhan Bey'le ilgilendiğinizi yazmışsınız.
Çok hoş bir adamdı. Söylesene, sizin gibi bir adamın nasıl sevgilisi olmaz?
Demek ki bu anı bekliyormuş.
Peki o akşam başka dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Yani sizi izleyen ya da yanınıza gelen biri oldu mu?
Hayır. Hem neden soruyorsunuz bunları? Yoksa ona bir şey mi oldu?
Öldürüldü.
Hayır.
Maalesef. Organizasyondan hemen sonra.
Başkomiserim, size bir sitenin linkini mail atacağım. Hemen bakarsanız çok iyi olur.
Tamam. Hızlı randevu ardından hızlı ölüm. Kimin başının altından çıkmış bu?
Araştırıyoruz başkomiserim.
Tamam, bulunca haber ver.
Bilin bakalım barın otoparkında ne buldum?
Ne zaman gittin bara?
Ben gitmedim. Güvenlikten aradılar. Otoparkta hala alınmamış bir araba varmış.
Belki Kayhan'ındır.
Büyük ihtimalle.
Şaşırmaya hazır mısın?
Trafik kazasında ölüp araba takla atarken bagaja girmiş. Oradan da dışarı uçmuş değil mi?
Bence sen uçmuşsun ama.
Şaka yapıyorum şaka. Ya o kadar saçma sapan bir dosya ki sorma gitsin ya.
Bayağı bunalmışsın ha.
Evet ama umarım sen aydınlatırsın olayı.
Vücudunda çok sayıda darp izi var. Bazıları ölmeden hemen önce olmuş.
Kazada mı olmuş?
Kaza zamanı ile ölüm zamanı birbirine çok yakın. Ayırt etmesi çok güç. Ama tahminimi soracak olursan Bence kazadan hemen önce ölmüş. Büyük ihtimalle biriyle kavga etmiş.
Ölüm nedeni?
Göğüs altına ciddi bir darbe almış. Aynı darbenin etkisi sırtında da var.
Sıkışmış mı?
Kaburgaları ve omurgası neredeyse birbirine geçmiş durumda Orhan.
Kaza sırasında olamaz mı? Belki de canlı canlı bagajdaydı.
Olay yeri fotoğraflarına bakılırsa imkansız. Eğer öyle olsaydı ya boynu kırılırdı ya da iç kanamadan ölürdü. Ama bariz bir şekilde hem önden hem de arkadan ezilmiş. İki şeyin arasında sıkışmış gibi.
İki araba olabilir mi?
Olabilir tabii ama otobanda süratle giderken değil. Ancak Hollywood filmlerinde rastlarız böyle bir şeye, değil mi?
Tamam tamam, sordum sadece, abartma.
Tamam, o zaman biraz moralini düzelteyim, iyi bir haber vereyim sana. Ölmeden önce cinsel ilişkiye girmiş. Vücudunda tespit ettiğimiz sıvıları incelenmesi için laboratuvara gönderdik. Bir DNA elde edebiliriz.